Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Arya'yı okuldan almaya geldik. Birazdan Ali'yi göndereceğim almaya. Bir de şöyle okulun karşısında park var. Dedim ki Caziye birazcık eğlensin, Ali Arya'yı getirene kadar. Ali'cim sen şimdi git, Arya'yı getir gel, tamam mı?
Tamam.
Biz seni burada bekliyoruz, yani sizi, senle Arya'yı. Caziye orada kayıyor.
Tamam.
Ali de geliyor.
Anneanne, öğretmen dedi ki arayı vermiyorum.
Efendim? Sen küçüksün diye mi vermedi? Seni tanıyor.
Bilmiyorum.
Normalde verir sana.
Bilmiyorum.
Öyle mi dedi? Vermiyor muyum dedi.
Evet.
Tamam git de ki annem parkta bizi bekliyor. Sana versin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Cazya. Cazya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? Kayıyor musun? Beğendin mi bu parkı? Beğendin mi bu parkı? Ah, Ali geliyor. Yine alamamış Arya'yı. Ne oldu yine? Niye getirmedin?
Yine vermiyorum dedi.
Hı? Deseydin annem parkta bizi bekliyor.
Dedim onu da ya. Vermiyor yine de vermiyor.
Benim mi gitmem gerek acaba?
Bilmiyorum.
Tamam. Sen yine de git de ki annem el sallayacak size. Karşıya baksın, ben ona el sallayacağım. Arya'yı sana versin, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi git. Ben zaten buradayım. Okulun karşısındayım.
Bu okulun parkı.
Cazya. Okulun parkı değil. Okulun karşısında sadece. Anladın mı? Hadi kay. Kaysana. Ama zıplama, orada düşersin. Hadi kay.
İkiye biter mi?
Yo, hiçbir şey yok. Ha, Ali geliyor. Aa, yine vermemiş ya. E dedim ya sana. Söyle dedim, el sallayacak annem sana deseydin.
Dedim.
He.
Hiç vermiyor.
Vermiyor. Vermiyorum dedi.
Evet.
Anladım. Benim mi gitmem gerek acaba ya?
5 dakikaya 5 dakika 5 dakika diyor.
Hı.
Yine de vermiyor.
Yine de vermiyor.
Evet.
Kızımızı vermiyor bu öğretmen. Arkadaşlar neden acaba? Normalde hepimizi tanıyor ve biz hemen okulun dibindeyiz. Ya dışarı çıksa hemen beni görür. Neden vermiyor ki?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız şimdi ya? Caziye'yi de ya Caziye'yi oraya götürsem okulun içindeki parka kaçacak. Burada bıraksam burada bırakamam sizi. Ne yapacağımı şaşırdım.
Bilmiyorum ne yapacağımı.
Ne yapsam ne etsem.
Caziye biz arayı alamıyoruz ve sen burada eğleniyor musun?
Evet.
Bak Arya'yı vermiyor öğretmen. Ne yapacağız Cazya? Cazya'nın umurunda değil. Cazya keyif yapıyor burada. Oyun oynuyor.
Keyif, keyif.
Ali'nin de pek umurunda sayılmaz aslında.
Ben de mi birazcık eğlensem ya?
Sen eğleniyorsun zaten.
Nasıl?
Kaç defa gittin Arya'yı getirmedin ya.
Bu eğlenmek mi?
Ya git bu sefer getirmeyene kadar da gelme, tamam mı? Git. De ki annem sinirlenmeye başladı, öğretmen öyle de. Bir an önce kardeşimi ver de. Hadi bekliyorum. Caziye Hanım da keyfine bakıyor burada. Öğretmen orada ablasını vermiyor. Caziye de burada keyif yapıyor. Caziye? Caziye.
Dan.
Arya'yı vermiyorlar. Gördün mü? Arya'yı vermiyorlar. Kedi.
Arkadaşlar.
Nerede? Hiç kimse yok burada. Sen tek başına eğleniyorsun. Ablanı da vermiyorlar zaten.
Dedi ki öğretmen, annen de gelse, baban da gelse, anneannen de gelse hiç vermeyeceğim diyor.
Heh. Nasıl yani? Korkutma beni.
Bilmiyorum.
Nasıl yani benim kızımı vermiyor ya?
Öyle dedi.
Öğretmen böyle mi dedi?
Evet.
Annen de gelse, baban da gelse, anneannen de gelse Arya'yı vermeyeceğim dedi.
Evet.
İnanmıyorum. Var mı öyle bir şey ya? Olur mu öyle bir şey? Nasıl benim kızımı vermeyecek?
Acaba şikayet mi etsek?
Ben şimdi gidiyorum. Ben şimdi gidiyorum almaya. Bak. Bak nasıl alabiliyorum Ali. Ama nasıl yapacağız Caziye'yi burada?
Ben bakarım. Ben bakarım.
Sen bakarsın değil mi?
Evet.
Tamam, ben şimdi hemen gidip kardeşini okuldan alıyorum, geliyorum, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bakalım veriyor mu vermiyor mu öğretmen? Kızım ben senin ablanı almaya gidiyorum, tamam mı? Bak şuradan. Okuldan. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Ben Arya'yı almaya gidiyorum. Bakalım alabiliyor muyum alamıyor muyum? Evet, ben Arya'yı aldım işte. Bakın arkadaşlar nasıl alabildim öğretmenden. Öğretmen vermiyordu. Zorla aldım Arya'yı ya. Ali bak nasıl alabildim ama. Nasıl getirdim Arya'yı? Ya. Ali çok korktu öğretmen seni vermeyecek diye.
Nasıl getirmeyi başardın? Nasıl getirmeyi başardın?
Arya. Hediye mi bu?
Hı hı.
Aa, çok güzel bir şey. Bakabilir miyim?
Göstereyim. Göstereyim.
Ay çok güzelmiş.
Arkasında da şey var.
Çok beğendim.
Tutacak mı ne?
Çok beğendim. Gerçekten çok düşünceliymiş. Acaba öğretmen, öğretmen hediyeden dolayı bize şaka yaptı Ali.
Sen nasıl alabildin? Bilmiyorum.
Ali öğretmen bize şaka yapmış. Onun için öyle şey yaptı, dedi ki vermeyeceğim Arya'yı.
Evet.
Arya öğretmen seni vermiyordu biliyor musun? Ben geldim seni aldım.
Evet, şimdi siz birazcık oynayın o zaman. Sonunda Arya'yı da alabildik.
Ben biz
Madem Arya'yı alabildik, şimdi o zaman bunu kutlayabilirsiniz parkta.
Ben parkı tanıtayım bak. Arkadaşlar şurası salıncak. Sonra burası kaydırak.
Parkı
Şu an burası merdiven. Şurada iki kişilik bir kaydırak var.
Burası bizim değil aslında.
Tanıtmasan, söylemezsen kimse bilmiyor mu oğlum?
Burada X yuvarlak var.
Ben Arya. Arya kaymaya başladı. Arya'cığım, siz bugün hiç dışarı çıkmadınız mı?
Çıktık.
Çıktınız mı? O ne güzel.
Şimdi iki kere oldu.
Ne güzel.
Ya!
Nasıl sallayacağımı bilmiyorum kendime.
Ali bana bakar mısın?
Şimdi Arya'ya bakacağız ya.
Ali bana bakar mısın? Arya bana bak.
Gel ben seni sallayayım.
Arya bana bak. Arya.
Arya bak sana diyor.
Ama benim ayağım.
Hadi eve gidelim. Bu kadar. Gidelim. Aa, Ali hemen indi.
Sonlandırma. Sonlandırma.
Ali hemen indi.
Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Birazcık hızlı Benimki hızlı yapalım mı?
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.